Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Bayağıdır video çekmiyorduk. Hatta ürün bile almıyorduk aslında. Yeni ürünümüz kedi çorbası. <laughs> Dur. Evet, tavuklu bal kabaklı kedi çorbası deneyeceğiz. İlk kez bir çorba deneyeceğiz. E, Rafa tabii paketi görünce e, ona ait olduğunu anladı. Koklamalar falan başladı. <laughs> Yaklaşımı güzel. Ee, bakalım tadını beğenecek mi?
Hadi.
Yetişkin kediler için.
Ama o daha genç değil mi?
Şöyle. Artık bir yaşında. Evet. <laughs> Hadi bakalım açalım.
Tabii.
Uy. Dikkatli aç anneciğim. Şöyle çok kolay açılıyor zaten. Bakalım şu.
İçinde şu şekil tavuk da var.
Evet, böyle. <laughs> Bakayım. Şeyini yalıyor. Hadi çok az bakalım koklasın. Bir dakika koklasın önce. Koku testinden geçecek mi? Oo evet, koku testinden geçti.
Aa, şu kenarlarını yedi. Bu kadar yeter mi?
Biraz daha koy. Bakalım. Tamam, yeter bakalım. Beğenirse tekrar ekleriz.
Şuraya da geldi. Elimi sürmeyeceğim, çok kötü kokuyor.
Ay anneciğim, kediler için çünkü.
Aa, değişikmiş. Bir şeye benzettim ama.
Ama ben gerçek insan çorbaları gibi kokuyor.
Evet.
Dur tamam artık bir sesten de anlaşılacağı gibi. Evet, sesinden de anlaşılacağı gibi lezzet şapurtuları duyuluyor. Evet, sevdi. Alternatif olarak, değişiklik olarak alınabilir mi? Alınabilir. E, bu markayı e, Instagram'da takip ettiğim Kedi Bakışı sayfası önermişti. E, önerilerini çok beğeniyorum zaten kendisini. E, İnternet yorumlarına baktığımda Trendyol'da e, kimisi hiç sevmedi, hiç beğenmedi e, diyor kedim. Kimisi bayıldı bu markaya, e, bayılıyor diyor. E, tabii ki damak zevki farklı olabiliyor hayvanların, tıpkı insanlar gibi. Ama bizimki ne baktığımızda gayet keyifle, iştahla yiyor. Yani ayda bir de olsa e, benim için alınabilir. İçeriği de çok temiz zaten. yüzde yirmi yedi buçuk tavuk, yüzde altı bal kabağı, yüzde altı havuç ve maya ekstresi ve nişasta var. Protein yine aynı şekilde desteklenmiş proteinle de.
Güzel, temiz bir içerik. Oldukça besleyici. Hala yiyor benim oğluşum da. Çok sevdi, bırakamıyor. Tavuğu seviyor zaten, balığı da seviyor. Canım, sevdin mi? Uy. Uy benim pişmaniyem. Uy benim pişa-, pişmaniyem. Dökmeden yemelisin. Terbiyeli çocuklar dökmeden yer. Uslu çocuklar dökmeden yer.
Rafa sen uslu musun?
Sen ev kedisisin. Sen British'sin. Sen tekir misin böyle yapıyorsun? Çok ayıp. Aferin sana, hepsini bitir. Hadi bakalım. Takipçilerimize bay bay diyelim. Hoşçakalın. Beğenmeyi
Abone olmayı ve yorum yapmayı.
unutmayın. Aa, evet, çok isteriz yorumlarınızı.